Ee, tabii şimdi jeopolitik perspektifte baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri P K K'nın Suriye yapılanmasını aslında dizayn etti ve bir çatı yapılanmanın içerisinde Arapları da entegre ederek kendi vekil unsuruna dönüştürdü. Temelde burada tabii İsrail faktörünü de belki değerlendirmek gerekiyor. Mümkünse burada bir terör devletçiği oluşturmayı amaçlamışlardı. Kuşak olarak Türkiye'nin güneyle olan bağını, Arap İslam dünyasıyla bağını kesecek. Akdeniz'e kadar belki Afrin'den ileride Lazkiye'ye de inip, Akdeniz'e inip denizle de bağlantısını kuracak. Mümkünse de Sincar üzerinden belki ileride çok daha büyük fotoğrafta Irak Kürdistan'ıyla da birleştirerek Büyük Kürdistan'ı da oluşturabilirlerdi.
Irak.
Buna yönelik Amerika'nın içerisindeki bazı pozisyonlar, tamamen devletten bahsetmiyorum ama İsrail'le birlikte biz başarısız kıldık.
Peki Can, bu proje bitti mi sence?
Önce Fırat Kalkanı Harekatı'yla kantonların birleşmesi engellendi. Ardından Afrin P K K açısından çok önemliydi. Çünkü hem Türkiye'de Akdeniz açılımını yapabilmek hem de Lazkiye üzerinden doğrudan denize erişimlerini sağlayabilmek ve genel anlamda demografik olarak Kürtlerin çok yaşadığı, yoğun yaşadığı bir bölgenin kontrolünü ellerinde tutmak istiyorlardı. Orayı Zeytin Dalı Harekatı'yla elimine ettik.
Ama daha güneyden bir kuşak oluşamaz mı Sayın Ağar?
Ardından da Fırat'ın doğa... Yok, şu anda artık o şansları kalmadı. Yani Fırat'ın doğusuna odaklandılar. Amerika Birleşik Devletleri şu anda Türkiye'ye, belki uzun vadede Türkiye'ye karşı ama yakın vadede ise İran'a, İran'ın e, Suriye'deki e, işte Şii milis unsurlarına ve rejime karşı bir denge olarak e, kullanmak istediğini görüyoruz. Bunun tabii bir de Rusya boyutu var. Yani sadece biz P K K'yı şimdi Amerika Birleşik Devletleri üzerinden okumamız da yanlış. Yani Amerika eğer geri çekilirse, bir boşluk olursa Rusya'nın bunu doldurmaya yönelik e, ön hamleler yaptığını görüyoruz.
Hamleleri var.
Defalarca Hmeymim üstünde P K K liderleriyle görüştüler. Çeşitli sözler oldu. Rejimle P K K arasında arabuluculuk rolü üstlenmeye çalışıyorlar. Rusya'nın tabii farklı bir perspektif var. Bunun altını çizmek gerekiyor. Şunu belki ifade etmek lazım. Yani P K K'nın Irak ayağıyla Suriye ayağı biraz farklı demiştim az önce. Türkiye P K K ile mücadelede Irak'ta çok başarılı bir noktada. Yani kararlılık harekatlarıyla başlayan, ardından işte Pençe Kapan harekatlarıyla devam eden ciddi bir etkinlik sağlandı. Medya savunma alanlarının önemli bir kısmı, hakim tepeler kontrol altına alındı. Sincar'da Asos'a kadar uzanan o derinlikte, hatta Süleymaniye'nin kuzeyinde İran'a uzanan P K K'nın lider kadrosunun saklandığı noktalarda üst düzey isimler çok etkili operasyonlarla MİT'in sahadan verdiği destekle etkisiz hale getirildi. Burada büyük bir başarı var. Hatta P K K'nın ne kadar kontrolsüz bir durumda kaldığını görmemiz açısından var elbette.
Peki yeni bir harekata gerek var mı?
Yani şu anda tamamlanmış değil.
Neden?
Çünkü hala P K K Kandil'i kontrol ediyor.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanı birkaç hafta önce aslında açıklamayı yaptı.
Sincar'daki varlığını devam ettiriyor.
Hatırlayacaksınız.
Nasıl yaptı?
Yani tabii hem Suriye açısından hem Irak'ta aynen.
Amerika'yı ve Amerika Birleşik Devletleri'ni ve Rusya'yı uyardı.
Aynen çünkü yani sahada bazı hazırlıklar da var. Onun da altını çizmek gerekiyor. Özellikle Suriye'de Türkiye hiçbir şekilde tatmin olmuş değil.
Hmm.
Rusya verdiği sözleri yerine getirmedi. Az önce Sayın Ağar da ifade etti. Yani o derinlikte işte e, Menbiç'ten e, Irak sınırına, Fişhabur'a kadar uzanan güneyde en az otuz iki kilometre derinlikte bir alanın P K K'dan temizlenmesi. Sadece asker açıdan değil, tüm siyasal altyapısıyla oradan elimine edilmesi gerekiyordu. Rusya'nın bunu hiçbir şekilde yerine getirmediğini biliyoruz. Bazı bölgeler hala Fişhabur hattında, e, Malikiye bölgesinde Amerika'nın kontrolünde ama geriye kalan bölgelerde Rus askerleri ve rejimin sembolik güçleri var ve bu bölgelerde aslında P K K varlığını devam ettiriyor. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye kendisine müzahir milli orduyla birlikte aslında hazırlıklarını da yapmış durumda. Eğer e, belli bir zaman aralığında harekete geçmezse Rusya, ki geçmeyecek gibi görünüyor, bence Türkiye yeniden buralarda çeşitli ölçekte harekatlara girebilir.
Peki birinci e, orada sorumlu olan Rusya mı, Amerika Birleşik Devletleri mi?
Şu anda Türkiye ile yapılan anlaşma bağlamında Rusya şu anda sorumlu. Çünkü Amerika büyük ölçekte geri çekildi. Sadece dediğim gibi Fişhabur, Malikiye bölgesinde o petrolün İ K Y B bölgesine transferini sağlayacak ve kendi lojistiğini sağlayacak şekilde Erbil'de bir askeri havalimanları var. Orası üzerinden e, ikamet şeyi sağlıyor, lojistik desteği sağlıyor.
Bence zaman meselesi.
Bunu elinde tutacak.
Yani zaman meselesi. Bu yapılacak bir zaman meselesi.
Türkiye için bence stratejik açıdan şu çok önemli. Yani Irak ve Suriye bağını tamamen kesmemiz gerekiyor. Bunun için de Sincar meselesi az önce Ağar'da ifade etti. Sincar meselesinin çözülmesi lazım. Evet, bir anlaşma yapıldı Erbil ile Bağdat arasında. Bunun uygulanıp uygulanmayacağını Türkiye belli bir süre gözetleyecek. Ama eğer bu uygulanmazsa, yani P K K alt unsurlarıyla birlikte Y B Ş vesaire gibi oluşturduğu Ezidilerden oluşturduğu güçler, H P G unsurlar, hatta orada Y P G'ye bağlı güçler bile hala var.
O anlaşma Türkiye'nin e, isteğiyle mi olmuştur Sayın Abdullah Ağar'ın da söylediği?
Onların çıkartılması gerekiyor.
E,
Ya Türkiye tabii çok baskı yaptı taraflara. Ee, orada askeri harekatlara devam ediyor. Türkiye'nin daha aşağı inmesinden endişe duyuyorlardı. Bölgeye e, Bağdat'a bağlı güçler e, geldi. Kendileri etnik köken olarak Kürt olmasına rağmen işte Bağdat üniforması giyerek orada bir set oluşturmak istediler. Ama Türk ordusu ilerlemeye devam etti. Nihayetinde Sincar'a da e, ordunun ulaşacağını tahmin ediyorlardı ve bir anlamda bu hareketi yapmak durumunda kaldılar. Ama bunlar hayata geçecek mi? Yani kağıt üstünde bir anlaşma mı olacak? Yoksa orada P K K varlığını Haşdi Şabi ile de belli bir angajmanla e, tutmaya devam edecek. Eğer böyle olursa Türkiye'nin buraya yönelik bir harekat düzenlemesi çok olası diye düşünüyorum.
ilginç bu akşam. E,